Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi bu Azrail arkadaşlar. Öbür
Arkadaşım yaptı bunu. Bakın burada göstereyim. Burada bir sürü arkadaşım yaptı hepsini.
Hepsi.
Uygulama var. Oradan istediğiniz karakteri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 50 abone size bu şeyi göstereceğim, uygulamayı.
Gördüğünüz gibi. Bunu ben yapmıştım. Hepsini ben yaptım daha çok.
Bir sürü var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi
Hem de hiç böyle uygulama falan olmadan. Yani
bir tane uygulamadan böyle boyayıp yapıyor arkadaşlar.
Bir sürü uygulaması var. İster boyamalı, ister de böyle karakter olmalı.
Bu boyamalı. İstediğini boyayabiliyorsun. Bunu arkadaşım boyadı karakter.
dur.
Hepsini kendi yaptı.
Aa zombi. Oha zombi. Bir dakika. Bir dakika, zombi vardı orada. Arkadaşlar zombi de olabilirsiniz. Bak.
Hepsini ben yapmışım. Gayet güzel yaptım.
50 abonede size bütün karakterleri size vereceğiz.
Herobrine bile var şurada.
Tamam bir dakika. Videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi.
Zengin altın.